Bu meseleden merhabalar. iki bin yirmi üç yaz sezonunda ekranlarımızı şenlendirecek olan dizileri daha önce sizlerle paylaşmıştık. O videomuzdan bu yana dizilerle ilgili yeni gelişmeler yaşandığından bir güncelleme videosu yayınlamamız elzem oldu. Sözü çok uzatmadan işte karşınızda aralarında ismi değişen dizilerin de bulunduğu iki bin yirmi üçün yaz dizileriyle ilgili en güncel haberler. Alışageldiğimiz yaz dizisi formatından farklı bir yapım olarak karşımıza çıkan Maviye Sürgün on iki Haziran'da Show T V'de yayınlanan ilk bölümüyle izleyicilerle buluştu. Intermedia'nın İspanyolca yayın yapan Amerikan kanalı Telemundo ile yaptığı işbirliği sonucu ortaya çıkan dizi yirmi altı bölüm olarak çekildi ve reyting kaygısı olmadan yaz sezonu boyunca ekranlarda olacak. Avukat Doğan ile komşusu Melike arasında beş yaşından beri süregelen aşk hikayesini ve nasıl olup da kavuşamadıklarını anlatan Kısmet dizisi on altı Haziran Cuma akşamı Fox T V'de başlıyor. Komedi filmlerinden tanıdığımız Cem Gelinoğlu'nun başrolünü Özge Özacar ile paylaştığı dizinin yazın en iddialı yapımlarından biri olması muhtemel. Başrolünde Nilsu Berfin Aktaş'ın oynayacağı Gül ve Diken dizisinin yeni ismi Yaz Şarkısı oldu. Oyuncunun dizide canlandıracağı karakterin ismi de dizi ismiyle birlikte Yaz olarak değiştirildi. Ayrıca Nilsu Berfin Aktaş'ın başrolü paylaşacağı isim de Mustafa Mert Koç oldu. Çok yakında başlayacak olan dizide İstanbul'a gelerek babasının hayalini gerçekleştirmeye çalışan Yaz'ın öyküsü anlatılıyor. Çekimler Rize'nin büyüleyici doğasında başladıktan sonra İstanbul'da devam ediyor olacak. Başrollerinde Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan'ın olduğu Gün Işığım dizisinin ismi de Ya Çok Seversen olarak değiştirildi. Geçen yıl başrolünde Berk Oktay'ın rol aldığı Bir Küçük Gün Işığı dizisiyle karıştırılabilme ihtimaline karşı bu isim değişikliğinin çok yerinde olduğunu düşünüyoruz. Bu arada geçen videomuzdan bu yana dizinin Kanal D ekranlarında yayınlanacağı da kesinleşti. İsmi değişen diziler kervanına başrolünde Şebnem Bozoklu ve Tolga Tekin'in olduğu Neşeli Günler dizisi de katıldı. Dizinin yeni adı Hayatımın Neşesi oldu. Dizi tıp fakültesini yarıda bırakıp evlenen Neşe'nin çocukları büyüdükten sonra aftan yararlanarak okuluna geri dönmesini konu alıyor. Bu arada dizinin kadrosuna katılan isimlerden biri de Yeşilçam oyuncusu Selma Güneri oldu. Güneri, Neşe'nin annesi Rüçhan'ı canlandıracak. Önceki adı Eski Yeni olan T R T dizisi Benim Güzel Ailem kadrosuyla dikkat çeken bir aile dizisi. Fragmanı geçtiğimiz günlerde yayınlanan dizi yirmi bir Haziran Çarşamba akşamı T R T bir ekranlarında izleyiciyle buluşacak.
Başrollerinde genç oyuncular Eylül Tumbar ve Enes Koçak'ın olduğu bir başka T R T dizisi Kendi Düşen Ağlamaz yirmi iki Haziran Perşembe akşamı başlıyor. İlk bölüm fragmanı çok kısa bir süre önce yayınlanan dizi, geniş oyuncu kadrosundaki Hakan Yılmaz ve Selen Soyder gibi isimlerle de dikkat çekiyor. Başrollerinde Emre Bey ve Buse Meral'in olduğu Vermem Seni Ellere dizisinin ilk bölüm fragmanı yayınlandı. Yayın günü olarak hafta içi günleri seçen diğer pek çok dizinin aksine Vermem Seni Ellere on sekiz Haziran Pazar akşamı A T V'de başlıyor. A T V'nin bu yaz ekranlara gelecek bir diğer dizisi Üvey Anne on dokuz Haziran Pazartesi akşamı başlıyor. Başrollerinde Kutsi, Hazal Filiz Küçükköse ve Aslı Tandoğan'ın olduğu dizi romantik komedi türündeki yaz dizilerinin aksine bir aile draması olarak dikkat çekiyor. Yaz dizisi severlerin bu yaz en heyecanla beklediği dizilerin başında Kanal D'nin Dönence adlı dizisi geliyor. Başrollerinde Sümeyye Aydoğan ve Caner Topçu'nun olduğu dizi ilk fragmanıyla bir hayli ilgi uyandırdı. Dizinin kesin yayın tarihi henüz açıklanmadı. Mednova imzalı Sosyete Doktoru dizisi için hazırlıklar sürüyor. Daha önce Kanal D'de yayınlanacağını belirttiğimiz dizi için yapımcılar T V sekiz ile görüşme halinde. Dizinin başrolünde Ayça Ayşin Turan'ın olması bekleniyordu ancak son haberler yapımcıların başrol için Sinem Ünsal ile görüştüğü şeklinde. Bakalım önümüzdeki günler nasıl gelişmeler getirecek? bin dokuz yüz seksenli yıllarda geçen bir hikaye olarak karşımıza gelecek olan Dilek Taşı'nın çekimleri on beş Haziran'da başlıyor. Başrollerinde Salih Bademci ve Hazal Subaşı'nın olduğu Kanal D dizisinin kadrosuna son olarak Ozan Dolunay katıldı. Oyuncu dizideki Figen karakterinin nişanlısı Kenan'ı canlandıracak. Hande Erçel ve Burak Deniz'i yeniden bir araya getiren iki yabancı dizisinde genç yaşta başarılı bir savcı olan Leyla, peş peşe işlenen cinayetlerin sırrını çözmeye çalışacak. Burak Deniz ise çoklu kişilik bozukluğu yaşayan televizyoncu Kenan rolüyle karşımızda olacak. İki yabancı dizisinin Eylül ayında Fox T V ekranlarında olması bekleniyor.
Başrollerinde Şükrü Özyıldız ve Burcu Özberk'in olacağı Ruhun Duymaz dizisi de yaz sonunda ekranlarımıza gelecek bir başka dizi. Dizide uluslararası bir suç örgütünün peşinde olan Ajan Onur'un hikayesini izleyeceğiz. Fox T V ekranlarına gelecek olan dizide Burcu Özberk Ece karakterini, Şükrü Özyıldız ise Onur karakterini canlandıracak. Videolarımızı izlediğiniz ve yorumlarınızı paylaştığınız için teşekkürler. Kanala abone olduğunuzda yayınladığımız videolardan anında haberdar olmak için bildirim ziline tıklamayı, ayrıca YouTube uygulama ayarlarından bildirimlere izin vermeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.